Flaş gelişme 2025 TYT Türkçe testinde 3 soru hatalı iddiası, sorular iptal edilecek mi? Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. 2025 YKS sınavını tamamladık. Şimdi sonuçları bekliyoruz. Ardından tercih süreci başlayacak. 2025 TYT oturumunda Türkçe testinde 3 tane hatalı soru var iddiası gündemde. Bu sorular iptal edilecek mi? Süreç nasıl işliyor? Ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan YKS ile ilgili bütün bilgiler bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, 2025 YKS TYT oturumunda 3 tane Türkçe sorusu hatalı iddiası var. Bu sorular iptal edilecek mi? TYT Türkçe testinde yer alan 10, 11 ve 28. soruların hatalı olduğu iddia edildi. 10 ve 28. Türkçe sorularında birden fazla doğru seçeneğin bulunduğu iddiası var. 11. soruda ise büyük harflerin yazımı ile ilgili bir hata olduğu iddia ediliyor. Şimdi bu sorular iptal edilir mi? ÖSYM yayınladığı kılavuzda her yıl olduğu gibi sınav sorularına itiraz sürecini açıkça belirtti. Sınav sorularına itiraz etmek isteyen adaylar ÖSYM'nin belirlediği takvim içerisinde resmi başvuru yapmalıdır. Bu başvuru ÖSYM'nin internet sitesi üzerinden yapılmakta ve genellikle sınavdan sonraki 5 iş günü içerisinde tamamlanması gerekiyor. Sorular iptal edilirse sıralamalara etki eder mi? Bunu bilemiyoruz. Nasıl bir karar alacaklar? Sorular iptal edilirse puan hesaplaması nasıl yapılır? Sınavlarda iptaline karar verilen sorular değerlendirme dışı bırakılarak geçerli soruların puan değerinin yeniden saptanması suretiyle puanlama yapılır. ÖSYM itirazları inceleyecek ve karara varacak arkadaşlar. Bunu da sizlere duyuracağım ben buradan. Dediğim gibi 3 tane hatalı soru iddiası var. Bu sorular iptal edilir mi veya iptal edilmez mi? Takip edeceğiz değerli arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.